Buzdolabı kaçak testi. Gaz açan testini bak bu şekilde de bulabilirsiniz. Ama kimse denemesin. Biliyorsunuz şu anda R altı yanıcı gaz. Çek şimdi bir dakika ateş geri. Ateş geri çek geri. Geri bak. Orada az bir delik var. Daha önce biz o deliği bulmuştuk ya, kaynak yaparken o şekilde oldu ama e, o şekilde gaz çıkan yerlerde zaten e, ateş tutulur. Yanıcı gazlar da yanar. Oldu. Üstüne bir damlat. Tamam oldu. Oldu. Şu anda bir yandan kompresörümüze havayı çıkarıyoruz. İçerideki gazı çıkartıyoruz. Bir yandan kaynağımızı yapıyoruz. Şu anda sağlam bir şekilde kaynağı yapıldı.